Desem var. Hepsi var ya. Türk T V düşleri hatırlıyor musunuz? Hatırlayalım mı efsaneyi bir? Güldürür müsünüz ya? Güldürmese de izleyelim amına koyayım, ne olacak? Bir daha izleyelim. Çok komikti ya.
Yetişemezdim tabii.
<laughs> Ya sinirim bu.
Alırdım sınıf
Bu videoyu var ya bazen açıp izliyorum ya.
öğretmenle bir de defter yazardık orada.
Bir iki senedir izlemiyorum ha.
Gör, yani nasıl bir çalışma ortamı var bu çocuğun.
Evet. Aman. Evet. Evet.
En azından.
Ee,
O.
Ya of, aynı tepkileri vermeyeceğim. Sadece izleyeceğim ya. Adam ölüme gidiyor orada herif evet evet diyor. <laughs>
Lirası. Efendim çekilişimize başlamadan bildiğiniz gibi her hafta stüdyomuzda hazır bulunan Milli Piyango İdaresi yetkilimiz ve noterimiz için sizlerden büyük bir alkış rica ediyorum efendim.
Ayıp çünkü.
Kendilerine hoş geldiniz demek istiyorum. Hoş geldiniz. Efendim.
Hayırlı iftarlar demişler. Hey millet, hayırlı iftarlar
Burada iki tane abi vardı. Teleport olabilen. Onları çok iyi hatırlıyorum. Bir tanesi de bizim izleyiciydi, oğlu. Birlikte paylaşmışlardı onu benim izlediğim yere. Teleport olduğu videoda. Bak o çıkacak.
yazmış bir de izleyicimiz. <laughs> Oğlum dur, daha iftara var, daha üç buçuk saat var ya. Vallahi zaman da geçmiyor. Vallahi zaman da geç. Allah! <laughs> Arkadaşlar yayında.
Samim.
Gel.
<laughs> Biri bu.
Tanımam senden başka dünyada yok.
Dünyanın en iyi yok oluşu amına koyayım.
Tanımam senden.
Ben bunu bir daha izlerim abi. Tadını çıkartırım ben bunun.
Tanımam senden başka dünyada
<laughs> Vente girdi değil abi. Bu bayağı teleport ya.
yoktur eşim. Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Anla artık halimden.
Abi Yıldız Tilbe'ye koymuyor zaten. Ama eğlencesine bakar.
Tamam tamam bir şey yok. Gene şık düştüm ya.
Düştüm amına koyayım alt tarafı.
Dakikalarını yani güzel dakikalarını sayar olduk. Çek Cumhuriyeti maçı... Aman.
Aman.
Aman. İkinizi de tutayım da şöyle.
Haldun Bey'i tutalım arkadaşlar.
Bir şey oldu galiba.
Haldun Bey.
Ee, platformun üzerindeyiz.
Şey,
Platform kaydı ayağımda.
Ben ikinizi de tuttum. Ben ikinizi de tuttum diye düşünüyorum.
Evet. Tamam.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Şöyle, şöyle biraz dinlenebilirsiniz isterseniz.
Yok yok. yok hocam. Bir şey yok, tamam.
İkinizi de tuttum.
İyisiniz değil mi?
Tamam, iyiyim iyiyim. Bir isterseniz ben çıkayım yayından.
Şöyle alalım.
Kibarlık zirve.
Geçmiş olsun arkadaşlar. Aman.
Bir şey oldu.
Abi Atik ailesi insan seni paylaş. Harbi mi? Ay selamlar. Vallahi on numara insanlar ya.
Aman. aman.
Çabuk çabuk çabuk.
Aman arkadaşlar. Böyle bir minik kaza geçirdi çünkü kendisi.
ailesi, Ailesi sevenleri.
Ee burada fenalaşıyor yüksek ihtimal.
Biraz platform yanı kaygan olduğu için buradan kaydım biraz.
Olur, olur,
Onun için.
Ama şu bir gerçek ki yakaladım mı bırakmam.
Sağ, sağ ol hocam.
Hiç merak etme. Bizim yanımızdakiler düşmez.
Allah'ım yarabbim niye öyle oldu? Ay korktum.
Nazara geldi.
Vallahi öyle. Vallahi öyle.
Oy. Kaburga gitti. Kafasından ses geldi.
Hepinizi öpemeyeceğime göre. Ay bir şey oldu mu? Olmadı.
İki, ikinci teleportu bekliyorum ben. Burada Bülent abla bayılıyor. TikToker bir kız vardı ya bayılan. Ya chat salak mısınız ya? Of.
Emre dikkat dikkat. Allah'ım ya Rabbim. Aman Emre.
<laughs>
Aa Emre.
Emre acı çekiyor Emre.
Rabbim. Aman Emre. Aa, Aa Emre. Boşuna mı dedim dikkat diye. Ah ah
Diz abi en çok acıyan yer ya.
Emre.
Ay yazık çamur
Emre iyi misin?
Karşılığı getirin yani kar değil, kardan daha çok sportif başarı.
Porto öyle, Udinese öyle. Yani kâra, kâra geçiyor ama başarıyı da yakalıyor.
Peki şimdi buna- Tamam Hocam buna eksi ne yazacağız şimdi?
Hiç.
Ha şeye eksiği ben sana söyleyeyim. Ee, gelecek senenin televizyon gelirine eksi yazacaksınız.
Tabii.
Tamam o kadar kar ettiniz. Küme düştünüz. Ne kadar e, o,
<laughs> Herkese dikkatli aldı ama devam.
nereden baksanız bir Ondan fazladır yani.
Ondan fazladır.
Erdoğan'ın gelecek planları içerisinde bir yüksek rol e, barınıyor, barınmıyor mu ya da böyle bir takım iddialar var.
Bu kız bayılıyordu.
E, bu açıdan bakıldığında ben onları anlamlı bulmuyorum.
Bak gidiyor gidiyor.
E, iki açıdan da bunun anlamlı bulmuyorum. Bir, böyle bir şey olduğunu e, duymadım ve zannetmiyorum. İkincisi, böyle bir e, baskıda bulunmak, böyle bir iddiada
Oğlum Ebru Gündeş kesin bu videoları anlatırken öyle anlatmışımdır önceki izlediğimde de Ebru Gündeş de böyle beyin kanaması geçirdi işte şarkı söylerken. Çok ben küçüktüm o zamanlar. Böyle şarkıyı söylüyor, bir şeyler yapıyor, böyle ufak ufak gidiyor, hop beyin kanaması.
bulunmak, e, böyle bir perspektif
Kalp krizi miymiş? Yapma lan.
içerisinde e, Sayın Numan Kurtulmuş'u oturtmak, Numan Kurtulmuş'a da haksızlık olur diye düşünüyorum.
Bu video için söylüyorum onu.
Yani kendisinin de böyle bir niyetle geldiğini hiç zannetmiyorum. Yani Erdoğan Cumhurbaşkanı olacak. Burada da bir boşluk var. E, tam zamanıdır niyetiyle geldiğini asla düşünmüyorum. Yani bunun hem kendisi
Oğlum çok korkutucu ya.
Buyurun.
Kıyafetine de uydu.
Şu gaz. Bunlar fren.
Böyle.
Evet. Hafif hafif.
Ayağım böyle mi koyacağım?
Evet. Kalktıktan sonra.
Ay.
Kalktıktan sonra biraz hareket ettikten sonra bisiklet gibi aynı. Tut elini.
Gitmiyor.
Yok yok, biraz ters yapıyorsun, böyle yapacaksın.
He.
Tamam, yavaş yavaş yavaş.
Bacağı altta kaldı.
Eli gitti. İyi misin?
Harbi helal olsun, iyi kilo verdi.
Elin iyi mi?
Arkam açıldı.
Hayır, açılmadı. Elin, ayağıma geldi elin, iyi mi?
Bu programda ne başıma gelirse Ebru Erkan yüzünden geliyor.
Sayne alalım mı sana lan bir tane bundan?
Not alayım bir kenara. Ebru Erkan.
Bu moral bozukluğu birini, yılların amigosu Orhan'ı çileden çıkartmıştı.
Sevmediklerime yapmak istediğim. Uçan kafa abi.
Görüşmek üzere, saygılar efendim.
Sağ olun, saygılar.
Vallahi e, ne güzel sizin de maskotlarınız çıksın. Aslında bu iş de bir pazar. Yani gelip turistler onların maskotlarını alacaklar.
Evet. Dur dur ver bana, ben, ben.
Ha?
Kafasını gösterme.
Bakayım bakayım bakayım.
Burayı gösterme, biz takacağız. Siz göstermeyin. Orayı göstermeyin. Çocukları göstermeyin. Arkanı dön. Dön.
Dön arkanı.
Çıkar. Ve biz takacağız.
Dön arkanı.
Ver. Biz
Arkan.
Bunu hala anlamadım. Niye göstermek istemedi acaba?
Arkan burası.
takacağız biz. Gel gel gel. Ver şimdi biz takacağız.
Ha.
Ver, ver, ver.
Çıkar.
Çıkar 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 biz takıyoruz. Çıkar. Ben aldım.
Çıkar, korkmayın.
Çık, korkmayın arkadaş.
Melih Bey izin veriyor musunuz?
Ha ver ver.
Burada mısınız hala?
Ya, ya, yasak mı? Biz takabilir miyiz?
Baş, başkanım izin verdi ha, belediye başkanımız izin verdi.
Başkanımız ver hadi. Durun arkanızı dönmeyin.
Evet.
Şimdi beyefendi adı ne?
Bana bir hal geldi. Ben havada.
Halep'te
Bu düşmedi, bunu geçiyorum.
Evet.
<laughs> Evet. Evet. Harika.
Evet. Evet. Sabri Bey ne yapıyorsunuz?
Ya şimdi Sabri Bey'in uçacağını biliyordunuz. Sabri Bey'in uçacağını bilerek buraya alıyorsunuz. Uçunca da ne yapıyorsunuz oluyor. Kardeşim kesin bu tepkiyi de vermişimdir. Ne zaman izlesem hep böyle oluyorum niyeyse.
bunu
Buyurun.
bunu bunu alın dışarıya.
Evet. Alalım. Alalım sizi dışarıya.
Dışarıya.
Sizi dışarı alalım. Tarık'cığım gel canım. Ömer Bey alayım sizi de böyle.
<laughs> Noktaları bir yüze kadar aynı. Doğrudur.
Evet, bu açık yani. Bunda hiç e, tartışılacak bir taraf yok.
Evet.
Bu bir şovdur.
Şimdi ben
E, ve görüyorsunuz ki olay bir e, idea, hani öyle mi böyle mi, sessizlik istiyorum. Noktasına geldiğinde de işte şov.
Çok merak ettim arkadaşlar.
Yapmış amına.
iki bin on dokuz.
atlıyorum demiş adam.
Bakış bu abi.
Evet. Sizi dışarıya.
Dışarıya.
Şimdi gel canım.
Ya niye? Hadi gündeme getirdin de amına koyayım program program niye gezdiriyorsun? Ya bu adamın
<laughs> Ya aynı tepki vermişim, benzer bir şey.
uçacağını biliyorsun. Yani işte uçacağını dediğimi anladınız.
Tamam abi, aklın yolu bir ya. Ha, doğru söylüyor abi, aynı şeyi düşünmüşüz.
Gerçekleşiyor.
Şimdi
Sevdiğim iki gözüm ellere yar oldu babula. Kara tren aramıza kara kara tren aramıza kara duman içtine göz göre göre yazık eyvah.
Oo, direkt
Kara tren aramıza kara duman içtine
geliyor bizim teleport geliyor. Son teleport.
göz göre göre yazık eyvah.
İzleyiciler, e, Emre Ünal'a çok teşekkür ediyoruz. Çok değerli bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim sofra için.
E, <laughs> Sufleci. E, ustamıza teşekkür ediyoruz. E, tabii ki e, ekran başındaki izleyicilerimize teşekkür ediyoruz bu bayram günleri bizimle birlikte olduğunuz için.
Kalort por.
E, biz e, hem işte e, Türk İslam aleminin e, tüm dünyada e, Kurban Bayramı'ndan e, o manevi hazzı
Bak düşene bu kadar harbi gülünmemeli ya. <laughs>
Aleminin tüm
Abi gene izlersen oğlun izliyor olabilir. Gerçekten önceden de bunun mevzusu dönmüştü. Çok özür dileyerek gülüyorum. Yani bu, bu <laughs> gülmeyecek gibi değil abi bu yani. Bir şey olmadığını da bildiğim için ay, aa diye gülesim geliyor, yalan yok.
dünyada e, Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı Sonra anonsu bir daha yap. E, Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı
Hatta önceden yaptığımı da yapacağım. Yer çekimine yenik düştüm. <laughs> Yok oldu.
aleminin tüm dünyada e, Kurban Bayramı'ndan o manevi hazlı
Ay! <laughs> Ay. Allah'ım ne olur. Allah'ım beni affet ya Rabbim. Düşene bu kadar gülünmez normalde. Sen de düşersin. <laughs>
o manevi hazlı manevi hazlı o manevi
Vallahi vent sesi geliyor. Vent sesi geliyor. Vent vent bak.
Bayramı'ndan o manevi hazlı
<laughs> Vent'i kapat kapat.
o manevi hazlı
Of of. Allah'ım sen beni affet.
Sonra anonsu bir daha yapalım. O zaman
Niye bir şey yiyor?
Sonra anonsu bir daha yapalım. O zaman.
Süper adam ya.
Adana'nın Ceyhan ilçesinde kredi kartı borcunu ödeyemeyince bunalıma giren bir vatandaş
Bunun sırtına düşüyordu. Kafasına düşmüş.
Döndü.
Bu da çok kötüydü ya. Kafasını vurmuş, çok kötü. Bu, bunlara gülünmez. Diğeri komik de. Oy oy.